Merhaba küçük maceracılar, Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün kuğuların dünyasını birlikte keşfediyoruz. Kuğular, kuzey ve güney yarımkürelerde bulunur. Mute kuğusu, trumpeter kuğusu ve siyah kuğu gibi çeşitli türlere sahiptir. Her türün kendine özgü özellikleri vardır. Ancak hepsi ikonik kıvrık boyunları ve görkemli varlıklarıyla tanınır. Kuğular hem yüzmek hem de uçmak için donatılmıştır. Uzun boyunları su altındaki bitkilere ulaşmalarına yardımcı olur ve güçlü kanatları uzun mesafeler kat edebilmelerini sağlar. Kuğular son derece sosyal ve tek eşli kuşlardır. Genellikle ömür boyu süren çiftler oluştururlar. Özellikle üreme mevsiminde yuvalarını korumak için agresif bir şekilde bölgelerini savunmalarıyla bilinirler. Kuğular ağırlıklı olarak sucul bitki örtüsü, küçük balıklar ve böceklerle beslenir. Diyetleri mevsime ve yaşadıkları habitatlardaki yiyecek kaynaklarının mevcudiyetine göre değişir. Kuğular, alg ve bitki büyümesini kontrol ederek sucul ekosistemlerin sağlığına katkıda bulunur. Suda yaptıkları hareketler, suyun oksijenlenmesine ve katmanların karışmasına yardımcı olur. Kuğunun yaşamı, birçok kültürde safiyet ve aşkı simgeleyen güzellik ve dayanıklılığın bir karışımıdır. Bu muhteşem kuşları anlayarak sadece onların güzelliklerini değil, aynı zamanda ekolojik dengeyi korumadaki rollerini de takdir ederiz. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.